Günaydınlar dostlar. Bolu Gerede'deyiz. Gerede Millet Bahçesi. Geceyi burada geçirdik. Normalde araçların gece konaklaması yasak. Güvenliklerden rica ettik, sağ olsunlar. İzin verdiler. Burada konakladık gece. Çok güzel bir park, Millet Bahçesi. Geniş, bayağı büyük bir yer. İçinde her türlü sosyal aktivite alanı var. Restoranları, kafeleri, mescitleri, otoparkları geniş, tuvalet, su, çocuk oyun alanları, spor alanları, mangal yerleri, ışıklandırması, hava bisikleti. Yani ne diyeyim, çok kapsamlı güzel bir yer. İnsanın içi açılıyor burada gerçekten. Hava da çok güzel, mis gibi bir hava var. Açık. Güneş yeni doğdu. Burada kahvaltımızı yapıp Akyaka travertenlerine doğru nasip olursa geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet.